Herkese merhaba arkadaşlar, beyler, bayanlar. Bugün bir video ile daha karşınızdayım. Gates of Olympus oynayacağız. 3200 TL şu anda bir kasa var. Önceki Sweet Bonanza'dan oyunundan yaptım bunu. Şimdi şöyle bir kendimiz bir düşürmeye çalışalım. Verirse diye bakalım, 50 tane atalım. Yakalarsak ücretsiz gireriz, yakalayamazsak satın alım yaparız. Sweet'ten güzel kazandık. 500'ü 3'te 3200'e kadar falan çıktı. Biraz daha deneye zorlaya 3200'de geldim Gates'e. Bakalım Gates de bize bir güzellik yapar mı? Yaparsa yani biz de mutlu oluruz yani. Evet, şu ana kadar çok da iç açıcı gözükmüyor. Güzel bir çarpan falan atsan mesela güzel olur. Ama yok. Hadi dede ya. Hop, boş. Bir şey gelir mi buradan? Kum saati. Kum saati bir çarpan daha at. Oo, güzel. 12x. Başladığımız yere getirdi bizi ya. Öyle mi? Bir satın alalım o zaman. 400'den başlayalım şöyle. <clears throat> Bir 5000x almamız yok mu? Güzel, aldık 4x'i. Bir çarpan daha. Oo, 4x, 8x. Nice. Güzel. Güzel. 13 spin var. 8x. Böyle devam. 2x daha.
Kaçtı. Oo, çarp bunu, çarp bunu. Hadi bunu çarparsın dede. Çarp. Evet, çarpmadı. Bunu çarp ama. Bunu çarptın, çarptın. Geliyor, geliyor, geliyor. Hop. Yapma ya, yapma ya. 5x daha aldık. Az önce güzel premiumlar patlattık ama çarpan vermedi. Hadi artık, hadi artık. Yes. Güzel. 19x. Gayet güzel gidiyor şu anda. Para çıktı neredeyse. 19x 7 spin. Haydi. Bir şeyler şimdi. Kupa. Vermedi. Son 2 spin. Son spin. Parasını çıkarmadı bile. Daha iyi verebilirdi tabii. 19x 7 spin vardı. Bakalım. Alacağız. Bu parayı almadan gitmek yok. Şuraya bir çarpan at artık. Bir tane daha at. 3x yetmez. Boş geçiyor çok. 5x daha geldi. Bir çarpan daha gelmez mi? Hala olabilir. Belli olmaz. Son spinde 100x bile atabilir yani. Bir tane çarpan daha buraya. 10x'teyiz. 2 spin. Yap büyüğünü dede. Abi retrigger hadi. Hadi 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 çok lazım. Evet. Şöyle 12.5'a mı aldık? Şuradan bir 20 spin atalım bakalım. Biraz kendimizi düşürmeye çalışalım.
İki tane de düşüp ver burada, vermedi. Gates ya, benim şansım çok gülmüyor bu oyunda ya. Hani özellikle satın almalarda genelde hep elimle çeviriyorum. Yani satın alarak daha hiç kazandığımı hatırlamıyorum doğru düzgün. Çok satın almıyorum zaten de. Güzel patlatıyor. Ver çarpanı, indir buraya. Yok. Bet düşürelim bakalım. 300'den alalım. 400'ü sevmedi. 300'ü sever belki. Ha, boş. 3 boş spin. 4. Güzel. 3x aldık. Her spinde böyle 3x 5x verse tadından yenmez. Hadi indir bir şeyler buraya. Çarp dede şunu. Çarp dede 2x. Güzel bir çarpan atarsa buraya. 3x. Hadi ama artık. Bunda olsun bir şeyler. 3200'le başladık. 2x. İşte. 3x daha güzel.
5x daha çok güzel. Böyle devam. 10x'teyiz. 10 spin var. Hadi bakalım. Hadi dedem. Çarpan. Yüzük lazım. Çarp buraya. Buraya çarp buraya dede. Dede. Amına koyayım senin ya. Lan. Kaçırdı ya. Yok mu yok. Bu ne anana koyayım ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Soydun soğana çevirdin ya bizi. Soydun soğana çevirdin ya. Aha. Devam eder mi lan bura? Etmez. 15 çarpan 3 liraya attı. 120 lira. At işte buraya çarpan. Atmıyor. Aha işte bu kadar be. 1200'den girdik. Hadi oğlum. Hadi dede bunu da sikme bari ya. Bunu da sikme ya. Çarp. Çarpan. 3x tamam. 2x olmasın da Allah kahretsin 2x ya. Yakaladık be. Kaç? 2 8x. Devam. Devam yüzük. Güzel. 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 11x'teyiz. Böyle devam. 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 Hız kesmek yok. At çarpanı buraya. Yakala be. Yok. Hayır. Hayır kaçtı. Aha güzel yakaladım premiumla beraber. Devam et. At biraz. Kırmızılar gelebilir. Gelmedi. 4x daha. Of ulan daha büyük çarpanları yakalayamadık ya. Yakalasaydık onları. 15x 7 spin. Hadi boş geçme gözünü seveyim. Çarp bunu, çarp bunu, çarp. Çarp bunu dede çarp. Yes, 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 yes. Güzel 20x kaç para? 732. Oh 1200'e çıktık. Devam 20x'teyiz. Güzel. Çarp bunu. Bunu da çarpman lazım. Çarp bunu, çarp bunu. İşte böyle be. İşte böyle. Oo, bu yüzükler gelir mi be? Gelmedi. Gelmedi. Huu.
5 spin daha var hadi. Hadi dedem. Hadi dedem. 28x'teyiz. 28x. 4 spin var. Hadi birinde vursak yeter.
Fazla bastırdım. Bu morarıcı kaldı.
Yeşil o gelebilir. Mavi gelebilir. Yeşil gelebilir. Buraya çarp artık. Çarp. Buraya bir çarp. Dede çarp burayı. Dede çarp. Dede. Dede yüzük de geliyor. Çarp. Çarp. 65 dede. Yes be. Yes. Yes, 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 yes be. Kaç para? Woo! İşte bu be, işte bu be. Ulan sen bizi ütmeye kalkarsın ha. Sen bizi ütmeye kalkarsın. Biz seni ütürüz. 5000 lira. Daha devam mı? Devam var mı? Çarp buraya da, buraya da çarp. Çarp buraya, bitmedi daha, bitmedi. 33x'teyiz. Bir, of, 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 of. İşte bu ya. İşte bu, gözünü seveyim ya. İşte bu ya. Oh. Ulan rahatladım. 7000 lira ya. 7000 lira. Oh be. Huu. Bayağı düşmüştük. Vallahi iyi oldu ha. Oh. Ne işte böyle güzel oldu arkadaşlar. Tam daha devam var mı? Daha doymadım vermeye. Oh. Güzel video oldu. Tamam, sonunu güzel bağladık. Kazanı kayıp diye üzülüyordum. Tam derken de bize bir güzellik yaptı. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bu da böyle bir videoydu arkadaşlar. Dede de böyle verdiğimi veriyor işte. Dedim ama bak dedim ki satın alarak kazanamıyorum ben. Çevirerek kazanabiliyorum dedim. Yine kendimiz çevirip bonusa girip aldık. Güzel güzel oldu. Güzel kasa 9000. Vallahi yarasın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olun arkadaşlar. Yorum yapın. Videoların devamı gelecek inşallah. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.